Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size yeni yapmış olduğum modu, artık mod da değil de tam olarak, yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> American Truck'ta biliyorsunuz oyun ETS'de de var, American Truck'ta da var. Şimdi American Truck için yaptık şu anlık. Sadece konvoy modunda çalışıyor arkadaşlar. Truck SMP'de çalışmıyor. Konvoy modunda harita DLC'leri ve diğer DLC'ler, yani full DLC diyeyim sana, oyunda ne kadar DLC varsa hepsini şu an kullanabileceksiniz konvoy modunda. Ve onu nasıl yapacağınızı size şimdi göstereceğim. Ben DLC'lerimi Steam'den kapattım arkadaşlar. Şimdi size şu 3 partı vereceğim. Bunlar ne işe yarıyor onları göstereceğim. Şimdi şu 3 partın içinde şu dosyalar zaten. Şöyle klasörler var. İçinde DLC'ler sıralı. Ben size şimdi ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Öncelikle Steam'e giriyorsunuz. Oyun nerede kuruluysa American Truck'ın Steam'de. Artık C diski, D diski değişmez. Şöyle gireyim hatta oraya da. Mesela ben de D diskinde şurada şu şekilde bu dizinin içinde kurulu. Buraya geliyorsunuz. Yapmanız gereken Part 1'in içindekileri komple C, şu RAR'dan göstereyim, daha mantıklı olacak. Part 1'in içindekileri komple CTRL C, CTRL böyle kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştıracaksınız. Şöyle bir saniye kopyalasın. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ben daha önce yapıştırdım için ben de şey olacak. Taşı ve değiştir diyorum. Geliyorsunuz Part 2'nin içine giriyorsunuz. Aynı şekilde kopyalıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra oyuna gireceğiz. Dediğim gibi ben daha önceden kopyaladığım için şimdi sizde ben de şey diyor. Görüyorsunuz işte. Şöyle yapalım. Evet, hepsini yapıştırdık arkadaşlar. Dediğim gibi şunları vereceğim size. Şunları vereceğim. Bunların içinde zaten klasör var. Giriyorsun, bu şekilde kalıyor. Bunların hepsini atıyorsunuz ama arkadaşlar. Hepsini kopyala ve değiştir diyorsunuz. Mesela kopyala ve değiştir derse değiştir deyin. Tamam mı? Bin dosyasında diyecektir çünkü bunu. Ve arkadaşlar attıktan sonra yapmanız gereken hiçbir tek şey şu oyuna girmek. American Truck'a tıklıyorsunuz. Hemen şu yayını ben oyuna veriyorum arkadaşlar. Oyun yayını gelmedi galiba.
Ha, geldi yayın. Görüntü geldi, gördüm. Şimdi böyle bir içerik gelecek. Devam et deyin. DLC gezgine tıklıyoruz arkadaşlar. DLC gezginimizde ne var? Bak. Idaho, Colorado, Montana, Utah hepsi kurulu, gördünüz mü? Şu kurulu olmayanlara bir şey demiyorum şu anlık. Bunlar eski sürümle alakalı, şeyle alakalı bunlar. Bunları da geçin. Bunlar önemli değil. Bunlar şu an aktif olarak gözükmeyenler. Size şunlar, bendeki mavi olanlar sizde mavi olacaktır. Hatta size diğerleri de mavi olacak. Çünkü ben onları da güncelini yükleyeceğim. Sizinle paylaşacağım. Ben de derece onu şey yapmadığı için şuradan gireceğiz. Kendi DLC'lerimi kapattım. Onların zorunlu olanlar şey yapıyor. Giriyoruz arkadaşlar şimdi oyuna. Size şimdi haritayı göstereceğim. Haritanın genişleme kısmını zaten. Ama buradan anlayacaksınız demek istediğimi. Konvoy modunda mod olarak algılamıyor arkadaşlar bunu. Mesela modlu oturuma değil. Herhangi bir oturuma girip oynayabilirsiniz bu arada. Modlu oturumla alakası yok yani. Mod aktif edip şey olarak gözükmüyor. Bakın full DLC. Sizde de bu şekilde görünecek arkadaşlar. Nasıl? Bütün harita full gözükecek. Bu şekilde. Şöyle görünecek arkadaşlar. En son çıkan bir DLC vardı. Geçen hafta bir 10 gün falan oldu. O DLC'ye de koydum. O DLC de mevcut şu an arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi videonun altına like atmayı unutmayın. Videonun altında indirme linklerini vereceğim. Sadece yapmanız gereken verdiğim linkleri indirip içindekileri, RAR'ın içindekileri, klasörün içindekilere giriyorsunuz. Oradaki her şeyi kopyalayıp oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz arkadaşlar. Başka bir işlem yok. Bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben bunu yaptığımda oyun sürümü 1.45.3.1 arkadaşlar. Bu 1.45.3.2 olursa çalışmaz. Ben tekrar güncelleyeceğim. Tekrar atacaksınız. Gireceksiniz. Oyunuza veya profilinize hiçbir sıkıntı olmaz. Sadece bu sürüm değiştiği zaman siz modu güncellemezseniz Şu olacaktır. Dereceli yerlere gidemezsiniz. Onun harici eski oyunuzu oynamaya devam edebilirsiniz. Sorun çıkmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.